Bence.
Bir, bir Bülent Bey'i dinleyebilir miyiz?
Tabii.
Bir, Ankara'da olduğu için ona özel bir ihtimam göstermeye çalışıyorum.
Tabii tabii haklısın. Pardon.
Turgay Bey'in performansı iyi. Bu performansla Cumhurbaşkanlığını da kazandıracak. Buna seviniyorum.
Ay ne kadar komik.
Biraz daha devam ederse bunu da sağlayacak.
Ne kadar komik.
Yani ben AK Parti üyesi değilim dedi.
Çok düşündün mü?
Üyesi olsaydı nasıl savunacaktı?
Çok düşündün mü böyle bir çok düşündün mü böyle bir gol çabasına?
Doğrusu şaşırıyorum. Ee, hayır hayır yani valla bu kadar sizin kadar AK Partili bir milletvekili genel başkan yardımcısı orada olsaydı sizin kadar performans gösteremezdi.
Turgay Bey lütfen lütfen bu tartışma ortamında sizli bizli konuşalım lütfen.
Yani sizi tebrik ediyorum.
Şimdi
Bülent Bey'e de lütfen sizli konuş.
Ee,
şimdi benim itirazım çok açık ve net.
ben yalnız siz konuşurken sesleri alamıyorum. Turgay Bey tabii Turgay Bey e, sakin olup dinlemesini istemek gerçekten zor bir şey ama e, Ankara'da olunca maalesef bunu istemek zorundayım.
El insaf. El insaf.
Turgay Bey konuşunca duyamıyorum ben onun ne söylediğini de bilmiyorum. E, yani an, anlamadım. Herhalde bir şey söyledi.
Şimdi söyleyecek.
Yok yok. Bir şey, size bir şey söylemedim Bülent Bey, rahat olun. Benim söylediğim Bedri Bey'e. Çok açık ve çok net. Kimin aday olacağıyla ilgili bir şey tartışmıyoruz, konuşmuyoruz. Ama Twitter hesabından merdivene ters binen bir kediyi müsaade edin de, hayır, müsaade edin de, bak başka bir şey söylüyorum, başka bir şey söylüyorum, başka bir şey söylüyorum.
Ama bunu kaç kere anlattınız ya? Kaç kere anlattınız Turgay Bey? Başka malzemeniz yok. Bu varsayımdan başka bir malzeme yok elinizde.
Müsaade edin de yorumlayalım. Tamam? Yani
Üç programdır aynı kediyi yorumluyorsunuz. Yazık, kediye yazık ya. Kedi yoruldu Turgay Bey.
işte kediyi yormayacaktınız.
Yapmayın.
Tamam mı?
Yürüyen merdivene ters bindi.
Kemal Bey'e, Kemal Bey'e, Kemal Bey'e, Kemal Bey'e mesaj
Yapmayın. Ben kedileri ben de severim. Ahmet Bey de sever. Yapmayın.
Ben çok severim.
göndermek
Yormayın bu kadar
Kedileri
için
kedileri.
kullanmayacaktınız.
Kemal Bey'e mesaj göndermek için o gariban kediyi kullanmayacaktınız. O garibim kediyi kullanmayacaktınız.
Kaç kere? İsterseniz önümüzdeki program bir, birkaç kedi de getirelim yine anlatın.
Getirelim biz.
Tamam. Buyurun Bülent Bey, sizi dinleyelim.
Şimdi o kediyi Ömer Koç sahiplenmesin. <laughs>
Olabilir bak.
Şimdi e,
Bülent Bey buyurun.
Hayır, şuna tahammülsüzlüğü anlamıyorum.
şimdi ya
Soru, soruyu soruyorsunuz. Burada gündemi siz yaptınız. Yani herhangi birimizin derdi şunun aday olması, bunun olmaması değil ki.
Bak bir şey söyleyebilir miyim? Şunu yeminle söylüyorum. Benim hiç sevdiğim bir konu değil bu. Yani Kılıçdaroğlu mu, İmamoğlu mu, ya bana ne ya? Bunu böyle bundan mümkün olduğunca kaçıyorum. Bu bir. Bu akşam haftalar sonra ilk kez konuşuyoruz bu konuyu. Bu iki. Cumhur İttifakı'nda iki aday, üç aday olasılıkları olsaydı onu da konuşurduk. Ya programın yarısını onunla geçirirdik, yarısını da bunu da geçirirdik. Kabul edin ki buradaki belirsizlik üzerinde konuşmaya değer bir şey ortaya koyuyor. Yani bir merak uyandırıyor.
Tamam, doğru.
Halk da merak ediyor. Buranın adayı kim olacak?
Doğru.
Öbür taraf belli diyor yani.
Biz de onu konuşuyoruz. Burası
Doğru ama bu demokratik bir mücadele, bir kavga değil, bir savaş değil.
tabii ki. Ya tabii ki. Hayır ben ne ben orayı kaşıyorum ya, böyle bir kaşıma falan yok. Zaten mevcut durum ortada.
Pardon, kaşıma nereden çıktı ki şimdi?
Ya genel böyle bir söylem de vardır ya, oturmuşlar bunları
Yok canım, Allah aşkına.
Şu cümlem de yanlış benim.
konuşuyorlar.
Bu demokratik, bu
Ya cümle alem bunu konuşuyor yani. Biz mi konuşuyoruz?
Evet yani.
demokratik bir mücadele tırnak içinde henüz değil. Çünkü ne, ne dedik? Sayın Kılıçdaroğlu adaylık arzusunu ortaya koyuyor. Halk izliyor. Ee, işte de- değişik olası alternatif adaylar da onlar da izliyor.
Tabii canım, yani bu bir tartışma.
Bu, bu böyle bir olay. Bu, bundan bir kavga çıkarmaya gerek yok.
Hayır, öbür tarafta, öbür ittifak parçasında da böyle bir ihtilaf olsa, yani ya da ihtilaf demeyelim, belirs, belirsizlik olsa, yani Cumhur İttifakı'nda da orası da tartışılır.
Alternatif.
O daha da zevkli olur, eğlenceli bir şey çıkar ortaya, yani hangisi aday olacak diye otururuz konuşuruz. Yani bu kadar basit. Şimdi eğer Bülent Bey söyleyecek bir şey söyleyecekseniz bir şey söyleyin.
Ahmet Bey,
Konuyu bir başka perspektife oturtmak istiyorum sizi dinledikten sonra.
Ahmet Bey bir sadece birkaç cümle söylemek istiyorum bu konuyla ilgili. Şimdi e, Sayın Muharrem İnce'nin aday olduğu dönemi bir hatırlayalım. Şimdi o gün Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı konusunda farklı farklı kişiler gündeme geldi. Ama kamuoyunda öyle bir baskı oluştu ki, öyle bir dalga oluştu ki Sayın Muharrem İnce Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kendiliğinden oldu yani. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Muharrem Bey'i aday göstermek zorunda kaldı.
Evet, doğru. Doğru.
Neden? Çünkü kamuoyu Muharrem İnce'yi istiyordu.
Evet.
Şimdi Türkiye bir seçime gidiyor ama seçimlere bir buçuk yıl bir zaman var. Şimdi seçim satı geldiğinde, yani o tartışmalar geldiğinde eğer kamuoyunda Kemal Bey lehine esen bir rüzgar varsa Kemal Bey'in aday olmasının önünde hiç kimse duramaz. Eğer bu rüzgar Sayın İmamoğlu ile ilgili ise yine kimse duramaz. Sayın Yavaş'la ilgili ise de yine kimse duramaz. Yani hangi matematik,
Yüzde yüz katılıyorum buna.
Evet, evet.
hangi e, kapılı, kapalı kapılar ardındaki hesaplar, hiçbirisi halkın bu iradesinin önüne geçemez.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Yani o gün geldiğinde eğer taban halk Sayın e, Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsa bu iradenin önüne hiç kimse geçemez.
Aklın yolu bir.
<clears throat> Onun için şimdiden bizim yaptığımız bu tartışmalar aslında e, biraz boşa düşüyor. Yani boşa düşüyor çünkü e, halkın vereceği bir kararı, halkın sürükleyeceği, halkın talebiyle ulaşabilecek bir adaylaşmayı biz burada yön çizmeye çalışıyoruz. Aslında çok da doğru
Hayır, hayır.
Ya
bir şey
Yön çiz
niye
yapmıyoruz.
yok, yön
Allah?
Belki
çizme.
Yön çizme e, diye bir şey yok. Yani biz o merak edilen hususta nedir durum, son durum nedir, ne konuşuluyor, ne tartışılıyor, ne düşünülüyor, onları izah ediyoruz.
Ama şimdi şimdi tabii
Şu tartışmadan herhangi bir adayın lehine ya da aleyhine hiçbir sonuç çıkmaz. Onu söyleyeyim. Ben izlesem
Bir de şunu tartışıyoruz ilaveten.
ya kesin kesinlikle hiçbir şey çıkmaz.
Halk bir eğilim gösteriyor.
Ben de buna katılıyorum.
Buna birileri karşı çıkıyor.
Ama e,
ama işte o eğilimin gidişatını onu da tartışıyoruz.
Onu da tartışıyoruz.
O eğilimin gidişatını da tartışıyoruz.
Şimdi Ahmet Hakan,
Böyle mi gidecek?
Ha, elbette değişebilir diyoruz ya.
şur, bak şurada, şurada şöyle bir mantık hatası var.
Tamam.
Hakan Bayrakçı diyor ki benim elimde anket var. Hilmi Bey de diyor. Haftalardır diyor. Bu ankette diyor şu birinci sırada, şu ikinci sırada, şu üçüncü sırada diyor. Arada da şu kadar fark var diyor. Doğru mu?
Tamam ama
Hafta
Vallahi bütün, bütün şirketler diyor, ben değil.
kapanabilir.
haftalardır böyle.
O fark kapanabilir.
Bütün araştırmacılar diyor.
Şimdi eğer fark kapanabilir mi?
Kapanabilir.
Hakan Bayrakçı'ya sormuştum. Bu fark kapanabilir mi? Yani gelir geçer mi Kemal Bey?
Yani zor tabii ama siyasette olmaz olmaz diye bir şey yok ama zor.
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 O halde, o halde bu aday bugün belirlenecek olsa neye göre belirlenecek? Bugün belirli dediler ki adayımızı belirleyeceğiz.
Ha, bu anketlere. Herhalde. Herhalde.
Ya tercih etmiyorlar bugünden belirlemeyi.
Ama ama şunu atlıyoruz. Bir, burada konuştuğumuz her şey elbette konuşacağız. Varsayım üzerinden gidiyoruz. Aday henüz belli değil. Elbette burada kimin öne çıkacağını düşünerek muhalefet karar verecek. Ama en önemli belirleyici de muhalefetin büyük partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin ya da işte onlar ortaklaşa bir karar verecekse muhalefet H D P'de dahil olmak üzere ortak aday çıkaracaksa H D P de orada olacak değil mi? Yani e, onlar ortak aday çıkaracaksa orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu bir mi olacak, iki buçuk mu olacak diğerlerine karşı? Çünkü e, iki buçuk kat yüksek oyu var diğerlerinden.
Ha, o, tabii bir de onu konuşuyor. Evet, evet.
Eşit tartışırlar ya. Bize ne ya? Onu da onlar düşünsünler.
<laughs> Yani o
<laughs> Şaka yapıyorum.
ya e, Ahmet Bey, Kemal Bey aday olursa,
noktaya gelince Kemal Bey'in bir avantajı çıkıyor, onu o açıdan söylüyorum.
Evet.
Ahmet Bey, Kemal Bey aday olursa hiç merak etmesinler. Ekrem Bey ve Mansur Bey birisi sağına geçer, biri soluna geçer. Beraber seçim kampanyasını yürütürler. Onları destekleyecek seçmen tabanı da onların e, bu destekleriyle, Kemal Bey'e vermiş oldukları destekle Kemal Bey'e oy verirler.
Çok merak ediyoruz zaten.
Dolayısıyla bir kayıp oluşmaz.
Peki ben başka bir konuyu...
Burada fotoğrafın büyüğüne bakmak lazım. Ülkenin bu içine girmiş olduğu çıkmazdan, açmazdan çıkması için e, bir değişime ihtiyaç var. E, hem Ekrem Bey hem de Mansur Bey bu değişimin bir parçası olurlarsa ve büyük parçası olurlarsa zaten büyük bir iş yapmış olacaklardır. Türk siyaseti de Türk halkı da onları ayrı bir yere koyacaktır.
Peki.
Ayrı bir şekilde değerlendirecek.
Teşekkürler. Peki ben